Merhaba sevgili yatırımcılar ve yatırımcılar. Analitik topluluk sizinle iletişim halinde System.GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Eğer isterseniz durdurabilirsiniz. Söz konusu şirketin tüm göstergelerine daha yakından bakabilirsiniz. Şirketin güncel temel göstergelerine bakacağız. Win Holdings Inc. ADR, ticker, QFIN. Bu inceleme 20 Ağustos 2025 tarihi itibarıyla veriler kullanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Win Holdings Inc. ADR alt kategoriye aittir. Soft Business, değerlendirmeye 59 şirket katılıyor. Nihai kararları videonun sonuna doğru göreceğiz. Söz konusu şirketin genel puanı 10 üzerinden 8 puan. Alt kategorinin ortalama puanı 2,8'dir. Eğer geniş açıdan bakarsanız, borsanın bütünü çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri borsasının genel ortalama puanının 1,8 olduğunu görüyoruz. Şirketin 8 puanlık puanına karşı Win Holdings Inc. ADR. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak, Win Holdings Inc. ADR ve alt kategori hisseleri. 12 ay içinde hisselerin Win Holdings Inc. ADR %22, 9'luk bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı %5,1. Şirketin piyasa değeri Win Holdings Inc. ADR 3,77 milyar dolar değerinde. Ve alt kategorinin kapitalizasyonu 1470 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 3,35 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. 204 milyar dolarlık bilanço değeriyle alt kategorinin değeri 1,5 milyar dolardır. Borsadaki hisse senetleri ile defter değerlerini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. İşgal edilen pay Qifu Technology, Inc. alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %0,256'dır. Defter değeri kapitalizasyonu %1,644'tür. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço sermayesinin değerlendirilmesi, iyi 1 puan. İncelenen kuruluşun 0,937 milyar dolar borcu var.
Şirket sermayesinin borç defter değeri oranı %28,5'tir. Şirketin borç performansı iyi 1 puan. Şirketin piyasa değeri, kazanç oranı 3.7'dir. Alt kategorideki ortalama ise 56'dır. Alt kategorideki şirketlere kıyasla piyasa fiyatı, kazanç oranı çok iyi 2 puan. Son 12 aylık kar 1005. Önümüzdeki 12 ay için öngörülen kar ön tahmin olarak 1055 milyon dolar. Alt kategoriye göre öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Şirketin fiyat, gelir oranı 1.4'tür. Alt kategori ortalaması 7.6'dır. Şirketin borsa değerinin gelir oranına göre alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, iyi 1 puan. Son 12 ayda gelirimiz 2,6 milyar dolardı. Önümüzdeki 12 ay için tahmini gelirin 2720 milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki satış hacmi göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Marjinallik %38,7 olup, alt kategoride ortalama %15'tir. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre karlılık değerlendirmesi, iyi 0,5 puan. Şirketin alt kategorideki personel sayısına göre payı %0,711'dir. Bu da piyasa değeri payından %178 daha fazla. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri 1068 bin dolardır. Ve alt kategoride 2963 bin dolar yer alıyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına piyasa sermayesi hacminin değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Çalışan başına düşen kar miktarı 285 bin dolar. Alt kategori ortalaması ise 58,6 bin dolar. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Kuruluşun çalışan başına düşen gelir hacmi 737 bin dolardır. Alt kategoride 390 bin dolar. Alt kategori göstergelerine göre çalışan başına gelir değerlendirmesi, iyi 0,5 puan.
Satış amaçlı işlem hacmi %4,7 olurken, alt kategori ortalaması %2,1 oldu. Teknik gösterge RSI 14 şirket için %23'lük bir seviye gösteriyor, Qfin Holdings Inc. ADR. Alt kategoride ise bu oran %45 civarında. Şirketin gerçek hisse senedi fiyatı yaklaşık 29,16 dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık 51,28 dolardır. Size sunulan sipariş tablosuna gidelim, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sıralama tablosu, değerlendirme bilgi sistemi tarafından bu sezon daha önce alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymet analizinin sonuçlarına dayanarak QFIN Holdings Inc. ADR. Bilgi ve Değerlendirme Referans Sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Hisse başına 29,15 dolardan alım işlemi açın. Anlaşmanın açık olmasının sebebi şirketin oldukça yüksek bir reytinge ve fiyat dinamiklerine sahip olması. Şirketin değerlendirilmesi, AKİMS endeksi adı verilen değerlendirme yaklaşımına dayanmaktadır. Kar alma oranı 35,8 olarak belirlendi. Zarar durdurma 22,5'e ayarlandı. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Daha sonra emir, 19 Eylül 2025'teki işlem sonuçlarına göre otomatik olarak kapatılır. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Borsa, APLS, bir karşı satış işlemi olacak. Dengeleme emriyle ilgili video kanalda yayınlanacak veya zaten yayınlanmış. Emirlerden birinin, temel veya dengeleyici olanın kapatılması durumunda. İkinci emir son fiyattan sabitlenir. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets.